Röportajlarından birinde demiştin ben rağmen ikinci çocuğu istiyorum, zorlanıyorum, ayağım takılıyor, tökezleniyorum ama yani hiç vazgeçmeye niyetim yok annelik yolculuğunda gibi bir tabirin var.
Ya ben evet istiyorum. Vina'nın kardeşi olsun çok istiyorum.
Evet, güzel. Senin var mı?
Çünkü benim kardeşim var ve yani gerçekten hayatta başıma gelen en iyi şeylerden birisi kardeşim diyebilirim, Merve.
Ne güzel. Ne güzel.
Şimdi bak ağlarım. <laughs> Yani bir şey olduğunda ben hemen kardeşimi arıyorum.
Aa, evet.
Onunla dertleşiyorum. İşte bir sıkıntım olduğunda hemen yardımıma o koşuyor. İşte ben ona yardım ediyorum, o bana yardım ediyor. Yani bu bence çok güzel bir şey.
Çok.
Benim annemler de öyleydi mesela, annemle teyzelerim. Onlar da yani böyle gerçekten sıkı bir kenetlenmiş bir şekilde. Ve o ona yardım eder, o ona destek olur, bir şey olur işte o kalkar gelir falan. Yani bu mesela beni çok duygulandırıyor. Bazen de böyle şey diyorum ya hani tek çocuk iyi mi falan derken hayır diyorum yani Vina'nın mutlaka bir kardeşi olması gerek. Biz de zaten hani çok seviyoruz.